İlk aldığımız nefes ve son vereceğimiz nefes arasında sen de anladım yaşadığımı. Gök mavisini, su yeşilini, tonların mucizesini keşfettim önce. Göz boyayan ihtişamın ayrıntısındaki sahteliği sonra. Mevsimlerin tersine yaktığına ve doldurduğuna şahitlik ettim bazen. Aza kanaat etmeyi ve çok müsrif olmayı öğrendim elimdekilerle. Saatin durduğuna ya da kaçtığına şaşırdım sanki düşmanımcasına. İmkansız olanın en kolay olduğuyla sarsıldım. Ara sıra benim o dediklerimle hiç olduğumu test ettim senelerce. Asla yapmazlarımı ve alışkanlıklarımın benzerliklerini izledim. Günahlarımla hayır işlerken tartıştım. Tekrar olur belki diye. Yaratılış nedenine ölümü yakıştırdım. Çamurdan toprağa bir sınavdı işte.